Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün süper kutu kuşatma savunması yapacağız.
Süper kutu kuşatma savunması oynuyoruz.
Burak abim var yanımda.
Benim yanımda da Mert var. Bu arada ikimiz de aynı anda video çekiyoruz.
Evet.
Gel sen can gel olsun.
O yüzden benim başlangıcım biraz değişik oldu arkadaşlar. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu mu?
Bu.
Hangisi?
Bir saniye. Bu. Cız. Varsayılan seç kardeşim.
Arkadaşlar bu arada ben Robux yatırıp bu Ultra Süper Teleskopu almıştım. Fakat pek memnun kalmadım. Yani fazla değil zaten.
Burak abi 2000'li alabiliyor mu Titan Speakerman'den? Şunu alabiliyor mu? Onu bitirdiğim için.
Demeyecek mi?
Evet.
Ben onu zaten aldım.
Ben alabiliyor mu?
Yok.
Hı.
Senin Titan Speaker'ı yenmen lazım.
Sen nasıl yendin? Ha, arkadaşımla yenmiştin. Doğru ya.
Evet. Arkadaşlar şimdi
Zor mu?
ben bu Titan kameramanı Bekle.
Kabus olsun ya. Kabusu yenince ne kazanıyoruz?
Kalacak mı?
Hocam sessiz ol.
İşte senin o Titan'ını kazanıyoruz. Kabusu açıyorum.
Ben bu Titan'ın 30 birliğini mi kazanıyoruz?
Hayır. Senin bu Titan'ını kazanıyoruz. Zaten biz kabus modunu yendik de sana bunu aldık.
He.
Arkadaşlar ben Improved Titan Teleskop alacağım. Çok zor bir yolculuk olacak.
Hani?
Bu arada uzun zamandır YouTube kanalıma video falan atmıyorum.
Evet.
Onlar için özür dilerim. Yani yaklaşık 3 ay falan olmuştur diye düşünüyorum.
En son ben size videonun tarihine baktığımda 2 ay falan yazıyordu bu arada Burak abi.
Benim iki tane kanalım var. Birisi telefonda. Yapma bu arada.
Benim de bir tane kan var arkadaşlar.
Diğeri bilgisayarda. Ben şu an bilgisayardakine video atacağım.
Yani
Telefondakini atmayacağım. Arkadaşlar video atmamamın nedeni okulların olması.
benim de bir tane kan var. Yani
Ben bu sene 8. sınıfa geçtim.
ben 4'e geçtim.
Ondan dolayı ben fazla video atamayacağım. LGS var.
LGS.
Evet, lise giriş sınavı. Şimdi bakalım neredeymiş bu tuvalet.
Öylese kutuları düşüren ben. Çünkü ikimiz de titan olduğumuz için alamıyoruz. Cız.
Hemen sana bir ben
Cız.
koruma atayım.
Cız.
Hoppa. Like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada ben bu videomun devamı 100 like'de gelecek.
Bir de abone olmayı. Benimki 5 like. Benim abonem yok. Üzgünüm.
0 abone.
Benim arkadaşlar benim abonem yok.
Bilgisayarda. Ben abone olurum. Kanalı ismini söyle.
Videodan sonra söylerim.
Tam.
Videoda söyleseydin belki benim takipçiler de sana abone olacak.
Hatta sen şeye koyarsın ya, açıklamaya koyarsın da. Heh, tamam, yeni wave başladı arkadaşlar.
Abi.
Yani sizi sıkmamak için sürekli konuşacağım. Oyun oynayacağım.
Yani ben de. Burak abi bence biz leave atan veya reset çekelim.
Niye?
Çünkü kabusa girek. Zaten
Zaten bu kabus mu?
kabus? Kabus diyorum, ölüme giderek. Ölüm moduna.
Ölüm moduna girersek yenemeyiz bu arada. İlk 10 wave'i bile geçemeyiz.
İlk 5 wave'i geçebilecek miyiz? Orasını görürüz en azından.
Yok yok. Biz kabus modunu yenelim. Çünkü benim point'e ihtiyacım var. 12.500.
Sen buna mı ihtiyacın var? Yok, senle yenmiştik aslında.
Ben size yenmiştim oğlum lan o titan için. Arkadaşlar bu arada başım çatlıyordu fakat Mertcan'ı mutlu edebilmek için yenmiştim o kabus modunu. Yani kabus modu fazla zor değil zaten.
Yani. Ama ölüm modu.
Ve arkadaşlar yenmesi imkansız biliyorum ama 100 like geldiğinde ben hani o kaçış rozeti gerektiren kapkaranlık yerde, hatta tuvaletler sizi kovalıyor. Siz de jeneratörleri açıyorsunuz. Onların yerlerini göstereceğim.
İşte Burak abi bana o yeri göstersene. Yerlerini.
100 like geldiğinde sen de location şeyini izlersin videosunda.
Onların da yerlerini.
100 like geldiğinde.
Tamam. Bu arada sen 5 like istemiştin.
Bence gelmez ama. Yo yo. Part 2 için 5 like.
Nerede 100 oldu?
Part 2 için 5 like. Location için hatta 100 değil 50 olsun.
Bence arkadaşlar şey. İşte. Arkadaşlar size bir soru soracağım. Ronaldo mu Messi mi?
Messi.
Ben Ronaldo'cuyum.
Ben Messi'ciyim.
Ben Ronaldo. Ben sen?
Ronaldo'cu. Ben biliyorum.
Arkadaşlar buradan cız cız sıkacağım.
Evet. Hızlı kutular geldi bu arada.
Harbi.
Şimdi bana bak.
Bu arada burada tuvalet ile kutular, tuvalet yerine kutularla savaşıyoruz. Ne?
Evet.
Efendim Burak abi.
Dikkat et, senin o hani önündeki şeyi kırmasınlar. Canın 3500'e düşüyor.
Maksimum canım. Burak abi maksimum canım mı 3500'e düşüyor?
Efendim?
Maksimum canım mı 3500'e düşüyor?
Evet. Oo, benim kor güçsüzmüş ya. Arkadaşlar bu arada öldü. Adam öldü. Sen nasıl öldün oğlum? Sen titansın, canım benden daha fazla. Hemen arkadaşlar.
Bilmiyorum. Burak abi bu arada öndeki şeyi nasıl kırıyorlar?
Bilmiyorum. Ben senin nereni sıkarak canlandırıyorum? Parçanı mı sıkacağım?
Bilmiyorum.
Evet, parçanı sıkacağım.
Kafama sık. Tamam. 4000'im var Burak abi. Onun dışında şundan güçlü işe yarayan bir şey alabilir miyim ben böyle? Bundan güçlü. 750'lik.
Yok. Başka titan alamazsın sen şu an.
En güçlü titan karakterim yani 750'lik bu.
Oyunun en güçlü titanı Titan T-Man 3.0.
Evet. Bu arada Burak abi ben bir şey fark ettim.
Pardon, Titan Teslaman 3.0.
Titan TV'me 3.0 ikinci mi? Ve bitmedi.
Wave nasıl bitti? Heh, wave bitti. Bu arada ben uçarken sen
Ne?
oraya nasıl çıktın? Hile açmış, hile açmış, hile açmış. Report, report, report.
Açmadım. Şöyle yaptım Burak abi. Zıpladım. Işınlana bastım. Öyle oldu.
Hile, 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 hile. Ban, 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 ban. Allah'a emanet. Yuppi. Lan. Oha. Çok iyi. Çiu, çiu, çiu.
Öleceğim sanırım.
Seni kurtarmaya geldim.
Kaçmaya geldim. Burak abi burada tuvalet varmış.
Aa.
Heh, öldürdüm.
English
Giant vardı benim çıktığım binanın üstünde, yeni fark ettim.
Infected olmuş şey de vardı.
Yani
Large Boombox. Boombox.
Birader sen hayırdır?
Spider Box'u öldürdük ve Scientist Box geldi.
Burak abi bana açılmış mıydı?
Onu da öldürdük. Ne?
Çok da açılmış bana.
Ne?
Senin ban.
Evet. Yok ya, ben bu hesapta değilim şu an.
Baykal hesabında değil misin?
Yo, üstümde ne yazıyor?
Baykal 1268.
Evet. Perfect.
İşte Baykal hesabımda değilim diyorsun.
Sence ben Baykal hesabımda olmasam nasıl oynarım seninle?
Bilmiyorum.
Ya ikide bir yenileme şunu ya.
<laughs>
Geçemiyorum ben.
Bana tuvalet göremedim.
Tuvaletler burada. Tamam, öldüler.
200. Aa 12'ye geldik.
Yeni wave'e başladık. Oha, wave 12'ye ne ara geldi?
Bilmiyorum. Yar.
O militant kutusu geldi. Militant kutusu geldi. Militant.
Arkadaşlar bu arada hareket edemiyorum.
Nasıl hareket edemiyorsun sen? Ha, o özelliğini kullandığında evet hareket edemiyorum.
Yıldırım özelliğim işte. Çok sıkıntı bir şey.
Titan Tesla Man. Dur be. Önündeki şeyi koparmışlar senin.
1.0.
Maksimum canın 3500 görünüyor değil mi?
Evet. Evet. Bu arada nasıl koparabiliyorlar ki?
Yani canın düşerse koparmış sayıyorlar.
Nereye kadar düşerse?
3500 galiba. Çu çu çu.
Cam diyelim daha da düşerse başka bir şey çıkaramıyorlar mı? Örneğin karnımdaki şeyi.
Abi bir dakika. Şimdi senin canın daha çok düşerse senin o omzundaki şeyler de gidecek. Boomboxlar.
Tamam. O zaman cam kaç kalacak?
Bilmiyorum ki. Bana hiç olmamıştı. Ben direkt ölüyordum çünkü. <laughs> Arkadaşlar bu arada ben konuşup oyun oynarken tam 10.000 puan olmuşuz.
Bende birkaç kere oldu da. Nasıl?
Bak 10.000 puanım var.
Evet ben envantere girdim yanlışlıkla. 230 mu?
Arkadaşlar bu arada ben parazitlenirsem Mert'e ne olacağını hepiniz biliyorsunuz.
Evet. Burak abi cam 555'e düştü az önce. Nasıl kırılmadı peki? Kaça düşmesi gerekiyor?
Bilmiyorum. Kırılmaya da bilir galiba.
Kırılması için.
Tam bilmiyorum onu.
Cu cu cu.
Çık. Burak abi bir zıpladım, ne oldu?
Diğer dünyaya gittim geldim ben. O zaman gücü açıyorum.
Ölçüm. Bir can. 219 can. De.
Arkadaşlar ben serious modu açtım.
Ve bitti ama cam fullenmedi. Cam çeyreğe yükseldi.
Canım fullenmiyor zaten. Ve o zaman taramalı tüfek modunu açayım mı?
Aç. Bunlar beni öldürüyor. Öleceğim bu arada. <laughs> Öldüm.
Öldün mü?
Ne? Burak abi mecbur bir sonraki dalgaya geçeceksin. Ya da buna sıkacağım.
Sen seni canlandır. Seni canlandırdım mı?
Hayır. Benim şeyim şuranın içine girdi. Mavi şeyin içine girdi.
Tamam. Şimdi senin parçanı sıkmam lazım. Doğmadın. Bunlar nasıl iş oluyor? Ha, uzaktan öldürüyorum. Şimdi senin büyük parçan, en büyük parçan nereye gitti?
En büyük parçam yani kafam oranın içine girdi.
Tamam. Şimdi senin eşekliğin yüzünden yenildik. Evet, kendimi de revive edemiyorum.
Bu yüzden mecbur bir şey çağıracağız. Umarım yerlerler ha.
Umarım.
Paramın yettiği kadar boombox çağırıyorum Burak abi.
Hayır, büyük boombox çağır.
Büyük işte şu büyük boombox C yazandan.
Ben çağırdım. Umarım yenerler.
Paramın yettiği kadar bende.
Umarım yenerler. Umarım yenerler.
Sadece bir tane çağırabildim. Oyun bug'a girdi. Yoksa bir şüphem var.
Hayır, bir tane değil.
Heh.
Çok fazla summon gelince daha izin vermiyor.
Çağırabiliyorum.
Of.
14 tane çıkardım. 16 oldu. Yok 15 olmuş. Hadi ya.
Hadi ya, hadi ya. Yeni şu wave'i arkadaşlar.
Ay yenmek üzere. Benden gözüküyorsun.
Hadi, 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 hadi.
Yeniyorlar mı diye.
Aa, bu sniper boxlar var.
Abo. Büyük mü?
Bir dakika, o zaman biz teleskop C çağıralım.
Harbi.
Silah sıkıyor zaten bunlar, değil mi?
Uzaktan sıkıyor. Lan. Çağıramıyorum.
Çağıramıyorum arkadaşlar. Boomboxlar da uzaktan vuruyor. Müzik şeyleriyle ondan da çağıramıyorum.
Hayır. Teleskopçu.
Ya bu Tesla çocuğu niye oyuna katmışlar o zaman? Hiçbir işe yaramıyor.
Aa, yarıyor. Rakibi donduruyor.
Çok pahalı diye mi? Yapmıyoruz o zaman.
Rakibi donduruyor. Öldürmüyor.
Büyük teleskop.
Öf. Öf.
Büyük bombox
Büyük bombox çağırma.
Neyi çağırayım?
Teleskopçu.
Hiçbirini çağıramıyorum ki zaten.
Of of. Mecbur leave atacağız. Aferin. Bir sen oldun, onda da oynamayı bilmiyoruz.
Bu arada hiç levi geçmediler.
Evet, bence leave atalım.
Yani
Sen leave at.
lev attım ben. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi bay bay.